Evet, selam arkadaşlar. Bugün artık karantina, benim kendi karantinamın son günü ve ben artık dışarı çıkmak var. Ve benim kadar heyecanlı birisi daha var burada. Bekliyor sabırsızlıkla, sabırsızlıkla, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. <sighs> İlk yürüyüşüm. Uzun süreli ilk yürüyüşüm olacak bu benim. Çünkü dedim olduğum gibi müstakil evimiz değil. Binada oturuyorum ben. O yüzden bahçede sıkıntımız var. Bahçemiz de yok. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim kız bekliyor. Sabırsızlıkla. O da benim gibi. Benim cadım, cadım, cadım. Hayır. Ha. Çok sabırsız, çok, çok. Nereye gidiyoruz kızım? Benden önce fırlıyor. Bu tarafa. Gel, gel bu tarafa. Hadi koş, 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 koş. Gel. Böyle gel. Tabii ne yapacağını şaşırdı. Ne yapsın hayvan. <laughs> Gel kızım. Şina, ben gidiyorum. Hayır, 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 hayır. Koş, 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 koş. Kokluyor. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Gel. Hadi. Nereye bakıyorsun? Evlere mi? Sanki bizimkisi bizim sidikli yolu biliyormuş gibi. O bana rehberlik yapıyor, önderlik. Çektirtme beni. Bekle. Bekle. Şina. Delirdin.
Ay ay ay. Buradaki evlerin çoğu müstakil. Bu sokaklar, sokak araları, buralarda bina, yüksek bina yapımı yok, yasak. Belirli bölgelere zaten izin veriyorlar. Öyle herkes önüne gelen koca gökdelen gibi binaları dikemiyor. Şina, ben yoruldum bile. Sen beni beklemezsen ben seni eve getireceğim. Gitmiyoruz. Gel buraya. Aa, burada ev yoktu. Ev yapmışlar buraya. Arazi bol. Bak nereden getiriyor beni. Bak bak bak, çatlağa bak sen. Şina gel, tasmanı çıkarayım gel. Gel artık, gel tasmanı çıkarayım. Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Ne yapıyorsun? Düşeceksin aşağıya. Oh Allah'ım, bugünümüze de şükürler olsun ya Rabbim, şu güzelliğe bak. Doğayı çok seviyorum. Bayılıyorum. Kuru dalları atmışlar buraya. Sonra bunları toparlayacaklar zaten. Kesip oduna. Burası otoban tüneli. Kapıyı aç, otobana gir. Direkt dal. Gel bakayım burada. Burada nilüferler vardı. Bakayım var mı hala? Şu küçücük bir sulağın içinde nilüferler görmüştüm. Çok beğendim ama yok ya. Berbat olmuş burası.
Yok etmişler. Ha şurada. Biz birinden baş edemiyoruz. Adam iki tane gezdiriyor. Şuraya bak. Birileri burada eğlence yapıyor. Müzik sesleri geliyor. Gençler genelde buralara gelirler. Eğlenirler kafalarına göre, içerler. Tabii belirli bir saatten sonra. Ama küçük çocuklar, gençler de havayı güzel buldum, bir de suya girerler. Oh oh, müziğe bak. Bekle beni. Şina. Tabii içiyorlar. Oh. Allah'ım, Allah'ım en fazla olsun olsun da 16-17 yaşlarındalar. İşte burası da baraj burası. Ve yürüyüş yolumuz. Seni suya sokacağım ben. Nereye gideceksin? Ben oturdum. Evet, doğa ve ben. Doğa ve ben. Nihayet buluştuk. Bir sene üzerine. Bir sene olmuştur benim buraya gelmediğim. Bir sene. Uzun bir süre. Oh. Mutluyum. Gerçekten vallahi çok mutluyum. Bizim cadı da mutlu. Çimen yiyor. Birazcık soluklanalım. Sonra yolumuza devam ederiz. Siz de bizle beraber. Kamerayı biraz fazla sallıyorum. Kusura bakmayın. Çünkü hem kamera hem iş. Elim işte. Gözüm sizde. İkisi de beraber yürütmeye çalışıyorum ama zor oluyor. Artık o kadarı da kadı kızında da olur. Geleceğim. Geleceğim. Bizimkisi suyu görünce çıldırdı.
Evet, burası da barajımız. Çok sığ bir su. Çok güzel ya, tertemiz, berrak. Hadi gel. Hadi gir suya gir sen. Şine gel suya gir hadi. Hadi git. Girmeyeceksin mi? Şşt. Kız sidikli. Ha bak bak bak. Beceremiyor, yemeği beceremiyor. Beni öldürecek bu. Kız alt tarafı çimen yiyeceksin kız. Kız kemikleri höpür höpür götürüyorsun ya. Ah dur şurada oturayım ben. Ay dur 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 dinleneceğim ben de. Hadi. Hadi git sen de oyna. Şşt. Ah. Ha Allah, hayvanla gezmek çok zor ya. Hiç bana göre değil. Oğlana söz vermesem. Neredeyse 3 haftadır bizde ama ya çok zor hayvan bakmak. Gençlerin şurada bisikleti var. Yakınlaştırayım bakın. Kesin gene orada eğleniyorlar. Bak bak ağza bak, ağza bak. Ne var ağzında? Çıkar şunu. Çıkar şunu. Bak. Kız git su iç su. Ay kalbimden getireceğim beni. Demin hemcinsinden gördü bir tane. Tabii erkek. Ha, tutabilene aşk olsun. Ha? Hanım kız olacaksın hanım kız. Adın çıkar. Ne yapıyor bu çatlak orada? Balık mı avlıyormuş bakalım şuna. Nerede kız o? Ha. Kafaya bak. Ha, koku koku. Bak bak burnuna bak burnuna bak. Şu burun bir dursun koklamayı. Şu burun bir dursun bak bak. Hareket ettirme onu. Kimse değil kimse değil millet geziyor. Tabii ne yapsın hayvancağız da doğru düzgün dışarı çıkmadı ki. Hani şöyle hani yılarını koparan danalar olur ya, bir sene bırakmazsın da bırakırsın danayı böyle tepinir durur. Bu da öyle. Ne yapacağını afalladı garibim.
Evet, bugünkü yürüyüş videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Artık evimize doğru ufaktan yol alıyoruz bizim Sidikli ile. Ben ona yeni isim verdim. Sidikli taktım ben ona. Bayağı bir epeyce yordu beni. Bugün de son olsun ondan, ilk ve son olsun. Bu kadar uzun süreli yürüyüşümüz. Evet arkadaşlar. Yapımda, yayında emeği geçen bana ve bu yürüyüş videomuzu çekiminde oyuncumuz Sidikli Şina ve ben Derya olarak sizlere teşekkür ederim izlediğiniz için. Lütfen kanalımda kalın. Eğer videomu beğenirseniz bir küçük like, büyüğü nasıl oluyorsa onu da bilemem artık. Yani bir like, küçük de olsa bir yorum ve aboneliğinizi bekliyorum. Esirgemeyin lütfen. Kanalımdan abone olmadan çıkmayınız. Tekrar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Saygılar, saygılar sunuyorum. Ah, nefes nefese kaldım. Oh, iyi geldi ama yorucuydu. Bay bay.